Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paraf Yayınları'nın üçüncü T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soruya başlayalım. Bir üçgende açı sorusu. Şekil birdeki bir taban açısı yetmiş altı olan üçgenden iki tanesini şekil ikideki gibi birleştirip B D'yi birleştiriyor. X açısı isteniyor. Şekil ikide de şunların eşit olduğunu biliyorum. Ve yeni bir ikizkenar oluşuyor. A, B, D üçgeni de ikizkenar. yetmiş altı, yetmiş altı tepe açısından ne kalır? yirmi sekiz. E, iki koy otuz, yetmiş beş, yetmiş beş, otuz. Doğru. O zaman buralarda nedir? yirmi sekiz, yirmi sekiz. Şurası ne oldu şimdi? elli altı. Kaç kaldı geriye? yüz yirmi dört. yüz yirmi dördün yarısı kaç? altmış iki. altmış iki, altmış iki. Şu açılar kaç kaçtı? yetmiş altı, yetmiş altı. yetmiş altıdan altmış ikiyi çıkarırsak ne kalır? dört, on dört. otuz ikinci soru. Şekil birde verilen A B C dik üçgeni biçimindeki kağıt A D boyunca kesilip küçük parça atılıyormuş. O zaten kim? beş, on iki, on üç. Şekil ikideki gibi ikizkenarlık bölge kalıyor. Ve tabandan, e, ikizkenarın tabanından A C üzerinden iki kola da dik çekiliyor. Hatırlayın arkadaşlar. Şöyle bir ikizkenar üçgende tabandan kenarlara çekilen diklerin toplamı ikiz açılardan çıkan bir yüksekliğe eşit. Ama şurası dar. Dar olduğu için önüne dik çektim. E şimdi burada şurası geniş açı değil mi? Dolayısıyla şu diklerin toplamını C'den ve A'dan e, dik çekerek şu şekilde çizemezsiniz. Dolayısıyla nereden çizilecektir? Dışarıdan çizilecektir. Yani bu X ile E H'nin toplamı şu yüksekliğe eşittir. Şimdi e, o parçaları da şu parçayla şu parçayı da kesip şekil iki, e, üçüncü şekildeki gibi birleştiriyor.
Şurası kim? X. K E. Şuranın E H de şurası. O zaman bu x eksi bir olmaz mı? Bu x'e üzerine geliyorsa burası x'e, diğeri de x eksi bir olur. Şimdi bu diklerin toplamı ne oldu? iki x eksi bir. Kime eşit olacak? on ikiye eşit olacak. iki x on üç, x eşittir altı buçuk. Biz kimi arıyoruz? X'i arıyoruz. altı buçuk. otuz üçüncü soru. Emre şekildeki eşkenar üçgen biçimindeki bir kağıdı B K boyunca kesip iki parçaya ayırıyor ve kağıtların çevreleri farkı iki veriliyor. Şimdi şuraya ben x desem, burası x artı beş, burası x artı beş, x artı beş, beş, x, x artı beş. Şunlar aynı olduğu için onları hesaba katmayalım. Bu üçgenin çevresiyle bu üçgenin çevresini çıkaralım. Büyük olan alttaki. Yani x artı on çıkarıyorum. Şu ikisinin toplamını iki x artı beş. Kaç olacakmış? iki. Ne yapar burası? beş eksi x, iki, x eşittir ee, üç. Şurası üç. Demek ki eşkenarın bir kenarı kaç? sekiz. Şu açıda kaç? altmış. altmışın karşısına ne çekelim? Dik çekelim. dört olur. Şuraya bir kalır. Burası dört kök üç olur. dört kök üçün karesi kırk sekiz. bir daha kırk dokuz eşittir B K'nin karesi. Yani yedi olarak bulunmuş olur. otuz dördüncü soru. Şekil birde arkadaşlar boyu üç buçuk metre olan bir ev görüyorsunuz. Sağında solunda da e, bir şey var, direk var. H yüksekliğinde iki tane lamba, sekiz metre geri kalan kısım. Bunlar evin üzerine düşüyormuş. E, bir e, kum saati şeklinde aralarındaki açı da yüz yirmi oluyor. Ve bu defa ikisinin boyu yerden yüksekliği H kadar oluyor. Şimdi direğin boyu kaç şurada? H artı sekiz. E bu da H artı sekizdir. Şurası. Şu açı kaç? yüz yirmi, otuz otuz olur. Okumaya devam edelim. yüz yirmi. Ee, Fırtınadan sonra direklerin üst e, noktasının zemin olan uzaklığı tamam eşitmiş. E, şekil ikide direklerden herhangi birinin çatıya değdiği nokta ile lamba arasındaki uzaklık isteniyor arkadaşlar. Değdiği nokta ile lamba arasındaki şurası isteniyor. Şimdi şuradan aşağı dik çeksek. Bu da H değil mi? Direğin boyu kaç? H artı sekiz. Direğin boyu ilk konumda şurada H artı sekiz. Şimdi direk yine değişmeyecek. H artı sekiz. Şurası yani. otuzun karşısı H ise hipotenüs iki H. O zaman H artı sekiz eşittir iki H. H ne olur? sekiz. Şuradan aşağısı kaç? üç buçuk metre. otuzun karşısı üç buçuk e, karşısı nedir? yedi. E, lambaya kadar olan kısma ne demişti? Bakın lambaya kadar olan kısma H. Yani sekiz. O zaman buraya ne kalır? bir. otuz beşinci soru. Şekil birde bir yamuk görüyorsun arkadaşlar. Ee, üst alta paralel A ve B köşeli sırasıyla içeri doğru katlanmış. D'den aşağı inen çizgi üzerine, C'den aşağı inen çizgi üzerine şekil ikideki gibi katlanmış. Biz her zaman ne yapıyoruz? Katlanmışı geri açıyor. Nokta noktalı olduysa zaten geri açılmış gibi. Yani burası A ise burası A. Burası B ise burası B. Bunun gibi. Yukarısı ne olur? A artı B. Şimdi katlandığı yerden yukarı doğru e, şey çekiyor. E, dik çekiyor. Ve sağlı sollu yamuk oluşuyor. Ve bunların alanının bire iki olduğu söyleniyor. Şimdi şurası iki A, şurası A. S yamuğunun alt taban üst tabanı e, A'ya iki A yani üç A ise iki S e, yamuğunun alt üstü de aynı bunun iki katı olacaktır. iki A dört A. Dolayısıyla E B sekiz veriliyor. O zaman dört A ne olacaktır? on altı. A B ne olacaktır? yirmi dört.
otuz altıncı soru. Şekil birde K noktasından bağlı olan iki çubuğun uç noktalarından bir lastik geçirilerek bir dikdörtgen elde edilmiş. Alfa derecelik bir açı oluşmuş. Sonra bu e, mavi K noktasından kesişen çubukları biraz daha e, aradaki açıyı kapatıp alfa derecelik olacak şekilde ikinci şekil elde edilmiş. O da bir dikdörtgen. Ve şekil birin çevresi elli altı ise şekil ikinin çevresi kaçtır? Şimdi burası da nedir? on iki. elli altıdan yirmi dört çıkar otuz iki, yani on altı on altı. on iki on altı yirmi üçgeninden buralar on on olur. Diğer tarafta da değişmeyecek, aynı çubuklar çünkü. Buralarda on olacaktır. Şimdi e, ikiz kenarda dik çekmek farzdır. altı altı, altı sekiz on. Alfa derecelik açımız var. Diğerinde de şöyle dik çekersem alfa beta doksan, alfa beta doksan, hipotenüsleri on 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 olduğu için eş üçgen. O zaman burada alfanın karşısı sekiz ise buradaki alfanın karşısı sekiz, altı, buraya ne kalacaktır? dört. dört, sekiz, dört kök beş. Şimdi E F G üçgenine bakın. dört kök beş, yirmi. Burası sekiz kök beş olacak ki dik kenarlar biri iki, küçüğün kök beş katı da yirmiyi veriyor zaten. Demek ki sekiz kök beş. sekiz, dört, on iki kök beş. Çarpı iki, yirmi dört kök beş. İkinci şekildeki çevre. otuz yedinci soru. iki bin on sekizdeki e, üniversite sorusunun benzerinden yararlanılmış bir soru. Bir televizyonun üzerine orada kare şeklinde bir dantel koymuştu. Bu arkadaş da bunu altıgen şeklinde bir dantel koyuyor. E, altıgenin en uzun köşegeni seksen. Bu ne demektir? Bir kenarı kırktır o zaman. Biliyorsunuz altıgenin bir kenarı kırk ise en uzun köşegeni de iki katıdır, seksen. Bu biraz aşağı kayıyor. Ne kadar aya, e, aşağı kayıyor? A değişmiyor bakın. A ile aynı. kırk bir kenar demek ki on santim aşağı kaymış. Biz bunu tamamlayalım. Şurası şimdi kim? seksen.
Şimdi bu seksen değil, seksen neresi? En uzun köşegen. Ee, yani şurası seksen. Şöyle yanlış yere koyduk. Şimdi on santimlik yeri şunu da şöyle çekelim. Şurası kaç? altmış, altmış. Ee, burası kaç? Şöyle e, kırk, kırk. Şurası nedir? kırk kök üç. Yani kırk kök üç. Şurası doksan. Şimdi orada nasıl bir üçgen var? on var. kırk kök üç var. Şu bir sıfır atalım. E, dört kök üç birden ne yapar? kırk sekiz, kırk dokuz, yedi. Bir sıfır atmıştık. Şimdi bir sıfır ekleyelim. X'i yetmiş olarak bulmuş olduk. otuz sekizinci soru. Şekilde A B C D kare. Sarı şekil. F D C üçgen. Mavi. E F K doğrusalmış. E F K. Tamam. İki tane açıortayın kesişimi var orada. on iki, on sekiz karenin bir kenarı yirmi beş. Mavi üçgen alanı kaçtır? Şimdi burası doksan ise burası da doksan. İki tane açıortay yan yanaysa dik kesişir. A, A, B, B derseniz yüz seksen eşitleyip oradan da bulabilirsiniz. Şimdi öklit kokusu aldım. Şurası da kaç? yirmi beş. Şimdi ben bunu tanıdım. Defalarca ne diyorduk? Şu ÖSYM'nin de çok sevdiği bir e, öklit. dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi. En büyük üçgende on beş, yirmi, yirmi beş gördüğünüz gibi. O zaman buraya hemen dokuz, on iki, on beşi çakalım. on iki, on altı, yirmi diyelim. Bakın dokuz, on altı, yirmi beşi veriyor. Şimdi açıortayda da şöyle bir özellik var. Açıortayın üzerinden kollara çekilen dikler nedir? Eşittir. O zaman açıortay şu. Bir koluna dik dokuz. Diğer koluna da ben dik çekeyim. O da dokuz. Yani mavinin yüksekliği dokuz. Tabanı kaç? on sekiz. Bölü iki seksen bir. Mavi bölgenin alanı.
otuz dokuzuncu soru. Şekil birde bir köşegen uzunluğu on birim ve alanı da doksan olan bir deltoid. Bundan dört tanesi birleştirilerek şöyle tabanı kare olan bir piramidin açınımına benziyor. E o zaman bu piramidin de hacmi istendiğine göre biz bunu şöyle aç, e, kapatalım. Bir piramit yapalım. Şunlar da bunlar oluyor. Tabanda kare. Yani şunlar oluyor taban. Bir ayrıtta kaç? Pardon, burası on değil. on köşegeni. Evet evet orası olmuş. O zaman şuralar on. Şimdi e, hacmini ne veriyor? Şey, alanı ne veriyor deltoidin alanı? doksan. O zaman diğer köşegeni çekerim. Ona x derim. X çarpı on köşegenlerin çarpımının yarısı daima alanı verir. Çünkü köşegenleri dik kesişiyor. Buradan x eşittir on sekiz. Yani diğer köşegen kaçmış? on sekiz. Şimdi şu parça kesişip kare olduğuna göre şurası doksan değil mi karede? O zaman buralar nedir? doksandır. Siz şimdi şunu çekiyorsanız şöyle burayı ne yapacaktır? beş beş bölecektir. Muhteşem üçgen burası da beş. on sekiz olduğuna göre diğer parçaya on üç kalacaktır. Şimdi inelim şu alta. Şurası şimdi beş, on üç. Şey, e, on sekiz, on üç doğru. Kapandığı zaman o on üç. Şu yan yükseklik olmuyor mu? on üç. Buradan da aşağı dik inersem nereye iniyorum? Tam ortaya. beş. beş, on üç, on iki. Yani piramidin yüksekliği on iki olmuş oluyor. Piramidin hacmi nedir? bir bölü üç, taban alanı kare olduğu için yüz, yükseklik on iki. on üç yan yüzeyin yüksekliğidir. Onu dikkat edin. on iki de piramidin yüksekliğidir. O da ne yapar? dört yüz.
kırkıncı ve son sorumuz. Üstü açık olan düzgün altıgen dik prizma biçimindeki bir kutunun içerisine sığabilecek olan doğrusal bir çubuğun uzunluğu en fazla on beş birim. Bu kutunun taban alanı elli altı, şey elli dört kök üç olduğuna göre yanal yüzeyinin alanı kaçtır? Şimdi böyle bir şekil olması lazım. Düzgün altıgen prizma. Bunun içine sığabilecek en uzun, şöyle yapalım. Şu köşegen olur. En uzun köşegen e, burasıdır. E, burası on beş veriliyor. on beş. Şimdi şurayı çekersem burası diktir. E, taban alanında ne vermiş? A dersek elli dört kök üç. Bir altıgenin alanı nasıl bulunuyor? altı tane eşkenar üçgenin alanını kullanarak bulabilirsiniz. A kare kök üç bölü dört bir tanesi. Bundan altı tane var. Eşittir elli dört kök üç. Şu arkadaşlar gitti. Şununla da bu ne yapar? Ee, dokuz, otuz altı A eşittir altı. O zaman A eşittir altı ise altıgenin bir kenarı altı ise en uzun köşegeni hep iki kat olmuyor muydu? Bu on iki ise hipotenüs de on beş ise dokuz, on iki, on beştir. Yanal yüzeyinin alanı isteniyor. Şu bir tanesinin alanı kaç? altı kere dokuz, elli dört. Kaç tane var bu elli dörtten? altı, altı tane var. altı kere dört, yirmi dört. altı kere beş, otuz, otuz iki. üç yüz yirmi dört yanal yüzeyin alanı olarak bulunmuş oldu. Evet, e, cevap anahtarını paylaşamıyorum çünkü gönderen arkadaş cevap anahtarını göstermemiş. E, onu da Telegram'dan bulabilirsiniz. Biraz kolay geldi bana bu deneme. Ö S Y M'nin bir tık altında oldu. Ama fena sorular da yoktu. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.